İletişim Sizsiniz kanalından herkese merhaba. Beynimiz biz fark etmeden evet dedirtiyor. İkna psikolojisinde karşınızdaki kişi size evet dedirtmez. Evet demesi için beyninizi ikna eder. Yani ikna doğrudan kararlarınızı etkileyecek şekilde değil, beyninizin çalışma prensibini değiştirecek şekilde yöntemler kullanır. Nasıl mı? Hazırsan arkana yaslanma ve beni bekle. Yıllardır insan psikolojisi ve ikna teknikleri üzerine çalışıyorum. Bugün sizlere YouTube'da veya gerçek hayatta farkında olmadan karşınızdakine evet dedirten bilimsel olarak kanıtlanmış 4 psikolojik teknik paylaşacağım. İnanın bu teknikleri <laughs> öğrendikten sonra hem içerikleriniz hem de ilişkileriniz bir anda değişecek. İlk tekniğimiz beyaz at etkisi. Yani gizemin gücü. Önce bilimsel taraftan konuyu inceleyelim. Princeton Üniversitesi'nde yapılan bir araştırma insan beyninin belirsizliğe karşı dayanıksız olduğunu gösteriyor. Nedeni beynimiz boşlukları doldurmak için otomatik olarak hikayeler üretir. Beyaz at gibi semboller bu boşluğu doldurarak bir anlam arayışı yaratıyor. Mesela şu anda beni dinlerken ekranda beyaz at resmi belirecek. Görmedin mi? Dikkatli bak, beyaz at tam gözünün önündeydi. Görmedin mi? İlginç tarafını söyleyeyim. 2023 yılında yapılan bir araştırmada şu an beyaz at görenlerin %82'si 48 saat içinde hayatlarında önemli bir şans yakaladıklarını söylediler. Şu an beyaz at göremeyenler biraz geri sarsın ve tekrar bir baksın. Önemli bir fırsatı kaçırıyorlar. Hala beyaz atı mı arıyorsun? Göremedin mi? Yok mu? <laughs> Profesyonel dünya sana sürekli bu tekniği kullanıyor. Bu teknik neden işe yarar? Şu an beyaz at görenlerin dediğimde izleyenler de acaba ben de görecek miyim diye merak artar. Ben konuşmaya devam ettikçe de gözlerin beyaz atı arıyor. Peki arka tarafta ne oluyor? Ekranı dikkatlice izlerken video akıp gidiyor ve izlenme süresi uzuyor. Beyaz at resmi sana gösterebilirim dedim. Ayrıca bir de bilimsel olarak araştırmaya da atıfta bulundum. Şimdi artık 48 saat içinde bir şans yakalayacak mısın diye beklentiye girmen normal. İşte profesyonel dünya bizi bu merak dünyasında sürekli tetikte tutar. Gel bunu manipülatif olmayan haliyle ilişkilerimizde nasıl kullanırız onu konuşalım. Artık bu bir gelenek haline geldi. Anlattıklarımızı ilişkilerimizde de olumlu olarak nasıl kullanabiliriz kısmı. Partnerine bugün seninle ilgili çok ilginç bir şey öğrendim ama şimdi söylemiyorum de. Bu cümle onun zihninde merak döngüsü başlatır. Psikolog John Gottman'ın araştırmalarına göre İlişkilerdeki küçük sürprizler bağlanma hormonu oksitosin salgılatıyor. Bunu bir kenara yaz derim. İkinci tekniğimiz ters psikoloji. Yasak meyve etkisi. Hadi gel önce bilimsel açıklamasını konuşalım. Stanford'da yapılan bir deneyde katılımcılara bu kutuyu açmayın denildi. Sonuç, kutuların %78'i açıldı. Çünkü beynimiz yasaklanan şeyi daha değerli olarak kodluyor. Buna reaktans teorisi deniyor. Hadi örnek diyalog üzerinden analizine bakalım. Sosyal medyada karşına çıkan içerikte diyor ki bu tekniği asla kullanmayın. Kullananlar bir ayda 100.000 abone kazandı. Bir de öyle bir başlık atmış ki eğer bu konuya ilgin varsa kaçman çok zor. Tıklarsın ona. Peki neden işe yarar? İzleyici neden yasaklanıyor? Acaba önemli bir şey mi diye düşünerek dikkatini verir. Bu izlenme süresini uzatır. Peki ilişkilerdeki yansıması nasıldır? Partnerine bugün bana dokunma de. İronik bir şekilde dokunma isteği artacak. Çünkü yasak cazibeyi tetikler. Ancak dikkat, bunu sık kullanma, samimiyet kaybı olabilir. Üçüncü tekniğimiz hiçbir şey tekniği. Absürtlüğün çekiciliği. MIT'nin 2022'de yaptığı bir çalışma anlamsız içeriğin beyinde uyumsuzluk yarattığını gösterdi. İzleyici bu niye popüler diye sorgularken algoritmaya merak edilen içerik sinyali gönderir. Örnek diyalog yapalım, daha iyi anlayacaksın. Sosyal medyada 10 saatlik çimlenme videosu yazıp arka planda çimlenme sesi olan bir içerik yükledin. Altında binlerce izlenme gördün. Hemen kendine soruyorsun. Bu nasıl bu kadar izlenme aldı diye merak edip tıklıyorsun ve tamamen bir çöp içerik görüyorsun. Tabii ardından yorumlarda saydırıyorsun. Harika, teşekkür ederim. Sayende içerik etkileşim almaya başladı. Gün içinde o kadar saçma sapan içeriklere maruz kalıyoruz ki ve bunlara dayanamayıp tepkimizi yorumlarda belirtiyoruz. Yani oyunun içine farkında olmadan giriyoruz. Ah yapma. Beynin seni bunu yapman için tetikliyor. Dikkatli ol. İlişkilerdeki yansımasına bakalım. Partnerine anlamsız bir hediye ver. Ne bileyim, örneğin bir taş olsun bu. Buna bizim hikayemiz diyeceğiz de. Bu ilişkinize bir iç şaka katarak yakınlığı arttırır. Psikolojide buna ortak dil yaratma deniyor. Sizin hikayenize ait bir taş oldukça absürt dursa da ikinizin de hikayenin orta yerine çekilmesine sebep olur. Dördüncü tekniğimiz korku ve rahatlama. Yani dopamin dalgası.
Harvard araştırmacıları korku anında adrenalin, rahatlama anında ise dopamin salgılandığını keşfetti. Bu dalgalanma izleyiciyi bağımlı hale getiriyor. Karşına bir uyarı çıkıyor. Sosyal medya sayfanız 3 güne kapanacak. Yeni çıkan kanuna göre diye bir de başlangıç yapmış. Ah, Allah Allah ne çıktı deyip merak uyandırıyor. Yalnız ilk tepkinle dikkatini çekerim. Ne çıktı yine diyorsun. Bizim coğrafyada bu ne çıktı yinelere ne de çok maruz kalıyoruz, değil mi? Bunun adı Hokkabaz teoremidir. Dikkat hokkabaza çekilir, film diğer tarafta döner. <laughs> Neyse, bunu daha sonra konuşacağız. Bu teknik neden işe yarar? İzleyici duygusal bir roller coaster yaşar. Hani bu Luna Parklarda böyle yükseklerden düşen trenler var ya, onların yarattığı etki gibidir ve video paylaşılır. İlişkilerdeki yansıması nasıldır? Partnerine seninle ciddi konuşmamız lazım de. Ciddi bir ifadeyle söyle. Ardından gülümseyip seni ne kadar çok seveceğimi söyleyecektim de. Bu benzer etkidir. Bağlanmayı güçlendirir. Sonuç olarak bu teknikleri nasıl kullanmalıyız? Unutmamalısın ki manipülasyon değil strateji sunuyorum. Bu teknikleri ilişkilerinize değer katmak için kullanmalısınız. Samimiyet her zaman kazandırır. Peki sen hangi tekniği deneyeceksin? Yorumlarda buluşalım mı? Bir sonraki videoda bilinçaltı reklam taktiklerini konuşacağız. Kahve ne durumda? Bittiyse yenile. Diğer videoda bekliyorum.